Tayfun'un tavuk göğsünü zeytinyağıyla birlikte tavaya aldık. Bir güzel böyle suyunu çektiriyoruz. Hafif kavuracağız. Sonrasında biber, sarımsak, domates. Onları sırasıyla ve mantar, doğranmış mantar atacağız ve baharat çok güzel oluyor. Bugün tavuk göğsüyle çok güzel bir tarif yapıyoruz. Tavuk göğüslerini dikilmiş şekilde doğruyoruz. Zeytinyağıyla bir şekilde suyunu çektiriyoruz. Sonrasında sarımsak, yeşil biber, kapya biber, mantar, en son olarak domates ekleyeceğiz ve baharatlayacağız. Bu şekilde üzerine kapatalım. Biraz pişsin. Bir güzel karıştırıyoruz. Biraz daha pişmesini bekliyoruz. Sonrasında domatesimizi ve baharatlarımızı, bol karabiber, kimyon, hafiften karabiber, hafiften toz biber, yeşil ekleyip son olarak domatesimizi ekliyoruz. Bu şekilde üzerini kapatıp pişmeye bırakıyoruz.
Bu şekilde pişiyor. on dakikada hazır. Çok lezzetli. İstenirse krema da dökülebilir. Veya kaşar peyniri serpilebilir. Çok güzel oldu. Hiç salça koymadım. Pilav üstü çok lezzetli.